Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
UmiKids kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Hi guys, welcome to my channel.
<laughs> Evet, bugün ne yarışması yapıyoruz? Yine bilgi yarışması yapıyoruz.
Krem şanti.
Evet.
Ve o tabaklara krem şanti koyacağız birazdan.
Evet ve şey yaptık, yüzümüze yapıştıracak bunları.
Evet, Oyuncak Butiğim kanalından Şen abla bize bugün yardım edecek, değil mi?
Evet, yardım edeceğim.
Yüzümüze şap.
Evet.
Çok zevkli olacak benim için.
Evet, şimdi ben o tabakları krem şantiyle bir doldurayım. Herkesin krem şantisi önünde.
Şeker kokuyor.
Şimdi
Krem şanti. Janti.
sorular geliyor. Başlıyorum. İlk sorunuz geliyor. Salyangozların kaç dişi vardır? 25.000, 3 ve 15. Şıklar. Şıkları bir daha tekrarlayayım mı?
Evet.
3 dişi vardır, 15 dişi vardır, 25.000 dişi vardır.
25.000. 5. 25.000.
5 yok. 3 15 değil mi yine?
3 10.
3, 15, 25.
Hayır, 15.
25.
Hadi 3 olsun bari.
25.
Evet, görelim Şen abla.
Ya öf.
<laughs> Evet.
Biz mi?
Neden bu kadar acımasız?
<laughs> Rujuma girdi ruj.
Demek ki salyangozların 25.000 dişi varmış. <laughs> Mira doğru cevap verdi. <laughs>
Rujuma girdi.
Evet, devam ediyoruz. Yeni krem şantiler gelsin.
Aklımdan geçmişti.
Irmak intikam soğuk yemen bir şeydir.
Evet, ikinci sorum geliyor. Atlar hiç yatmadan ne kadar ayakta kalabiliyorlarmış?
Aha.
Bir ay mı, 2 saat mi? Atlar hiç yatmadan ne kadar ayakta kalabilirler? Bir ay mı, 2 saat mi?
Ben 2 saat diyorum.
2 saat diyorum.
Siz?
Ay, 2 saat.
Biz 2 saat.
Evet.
Ya ya.
Hayır ya.
Hayır ya.
Evet.
Zahmet etme ben yap. Tam da gözlerim
Peçete alabilir miyim ben?
Evet, demek ki bir ay ayakta kalabiliyorlarmış atlar.
Keşke deseydim karış.
<laughs> Evet, hemen arkadan üçüncü sorum geliyor. Arka arkaya yürüyemeyen, yani geriye yürüyemeyen bir hayvan varmış. Bu kanguru mu, deve mi?
Yürüyemeyen.
Geriye geri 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 yürüyemeyen bir hayvan varmış.
Tamam.
Kanguru mu, deve mi?
Tamam.
Kanguru.
Deve.
Deve.
Kanguru.
Deve.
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 Kanguru.
Biraz.
Ya.
Ya hakikaten mi?
Üçümüz de bilemedik.
Mira bildi.
Of ya, iki tane ya.
Ya bu ne şans?
Ya uçmuyor uçmuyor ya.
Evet, Mira doğru cevabı verdi. Kanguruymuş. Bravo Mira, iyi gidiyorsun.
Kanguru nasıl olur ya?
<laughs>
Kanguru geri geri gidebiliyor.
Gidemiyormuş valla.
Gidebiliyor evet.
Evet, yeni sorum geliyor. Sivrisineklerin kaç dişi vardır?
Ha. Ya bu dişler niye böyle ya?
Versene.
8 mi? 47 mi? 53 mü?
Ah.
Sivrisineklerin kaç dişi vardır?
Tamam.
8, 47, 53.
47.
47.
53.
<laughs> Ya yine mi ya?
<laughs> Of ya.
Yine mi?
Hakikaten mi?
Aa.
Vallahi ben sana yapıştırayım gel.
Bu sefer Mira.
Alışmış yapıştırmaya.
Aynen aynen.
<laughs> Bu sefer Mira yanıldı. Evet.
Olmaz. Ben.
İki doğru cevap geldi. 47. Yeni soru. Timsahlar daha derine batmak için ne yutarlarmış?
You.
Su mu? Taş mı? İnek mi?
Taş.
İnek mi?
Taş.
Su.
Taş.
Evet, siz?
Bence de su ya.
Eyvah.
Ya.
Bana baktı değil mi? Evet.
Evet, Ege'ye de geçiyorum. Evet. Mira yine doğru cevabı verdi.
Taş.
Taş. Evet.
<laughs> Ben kazanıyorum.
<laughs> Evet. Yeni sorumuz geliyor. Tazeleyelim mi? Var mı?
Var var.
Bende de var.
Var var. Ne oldu? Krem şanti istiyordunuz.
Ha, istiyordum değil.
Alın size.
Peçete alabilir miyim?
Krem şanti.
Al canım peçete.
Evet. Şimdi bir pire. Bir pire kendi büyüklüğünden kaç kat yükseğe zıplayabilir?
Hah, biliyorum. Araştırmıştım bunları.
150 mi?
Hayır.
500 mü? 50 mi? Kendi büyüklüğünden kaç kat yükseğe zıplayabilirmiş? 150 kat mı?
Ben en son söylemek istiyorum.
500 kat mı? 50 kat mı?
Bence 150 kat.
150 kat.
50 kat.
Çok yaşa. <laughs> Geliyorum. Acaba kime?
Bize.
<laughs>
<laughs>
Nasıl? O kadar araştırdım ki bunu.
<laughs>
150 katmış.
Bence bak 50 dedin 150'ymiş.
150.
Bu kolay, bakın bilebilirsiniz.
Ben kazanıyorum.
Karada yaşayan en büyük hayvan. Zürafa mı? Ayı mı? Fil mi?
Fil.
Karada yaşayan en büyük hayvan.
Fil.
Karada.
Fil karada mı yaşıyor? Evet. <laughs>
Evet.
Fil.
Fil karada mı yaşıyor?
Değil evet. Değil mi?
Fil mi?
Evet.
Değil mi?
Fil, doğru.
<laughs>
Evet. Ah, üçünüz de bravo.
Ay çok zor bir soruydu ya.
Evet.
Ben
Üçünüz de
Ben
şaşırtma var
geçtiniz.
bir ara
zannettim.
Son soru geliyor.
zürafa diyecektim.
Son soru gelsin. Okyanus kaplumbağasının
Adı.
ömrü kaç yıldır? Okyanus kaplumbağasının ömrü kaç yıldır?
Kesin yiyeceğim ya.
200 yıl mı? 100 yıl mı? 350 yıl mı?
350 yıl.
Söyleyeyim mi? 200 yıl.
200. Ay.
350 yıl.
Son bitti mi?
200.
200, 200 bitti.
350.
Bunu biliyorum çünkü araştırmıştım 200 yıl.
350.
Tamam 200 ben de. Evet biz yiyoruz, biz yiyoruz, biz yiyoruz.
200 yıl. 200 yıl hayır oya biz yemiyoruz.
Yes.
Araştırdım ben. <laughs> 200 yıldı.
Yes.
<laughs> Son soruda Mira gitti.
Yaşasın.
Bunu araştırdım biliyor musun?
Evet güzel. Bunu güzel araştırmışsınız. Doğru çıkmış. En çok kim yedi şimdi?
Şimdi biz ikimiz yedik en çok.
<laughs> İkisi. Siz ikiniz eşitsiniz galiba değil mi Irmak'la Ege?
Evet. Biz rövanşım.
Evet.
En az Mira yedi suratına krem şantiyi.
O zaman ben de yaparım.
Bu yarışmanın galibi Mira.
Hadi sen ye. <laughs> Evet. Sıra Mira'ya.
Alkışlıyoruz Mira'yı. Mira tebrik ederim.
Şak şak şak.
En az krem şanti yiyerek sen kazandın.
Hadi biz de yap yap.
Ben yüzüne yapıştırıyorum.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Anne ben de üzerine yapıştırabilir miyim o zaman? Anne ben de üzerine yapıştırabilir miyim o zaman?
Krem şantileri çok sevdiniz. Ha? Yok.
<laughs> Hayır.
Bay bay.
Yeni
Görüşürüz.
Görüşürüz.
videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşçakalın.
UmiKids'e abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Çok.
Sağ ol. <laughs>
<laughs>